Arkadaşlar bugün sizlerle Egg Wars'ın 5. bölümü sanırım. 5. bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Crazy Fox Gaming'den Mustafa var. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk Saadettin.
Şimdi hemen başlayalım kapatmaya şunları.
Gençler ben facecam'siz çekiyorum. Malum daha yeni uyandık çünkü saat şu an 10.
Aynen.
Daha yeni uyandığım için facecam yapmadım. Çıkardım facecam'i.
Ha, blok yapmadım ben. Niye demir koyuyorum ki oraya? Ben de ayrı bir manyağım. Blok yapmadan şey koyuyorum. Demir oraya koyuyorum.
Şöyle bütün hepsini alalım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Evet. Ne kadar like atarsanız o kadar hızlı gelir.
Like atarsanız videolar hızlı. Aynen videolar hızlı gelirler.
Sevdiğinizi anlarız bir de. O seriyi ne kadar beğendiğinizi önem verildi.
Evet. Yani arkadaşlar like atmanın bir kazancı yok aslında.
Yani
Biz sadece seviniyoruz.
o seri sevilmiş mi yani?
Yani
Sevildiyse güzel oluyor.
şimdi size sevilen seriyi mi çekersiniz yoksa sevilmeyeni mi? Tabii ki de sevileni çekersiniz.
Biz nereden bileceğiz like olmasa?
Yani.
Boş boş çekeriz artık biz. Geçen şeyde bayağı korunaklı yaptık ama geldiler kırdılar. Senin videon da var.
Evet.
Bayağı kapattıydık.
Aynen öyle.
Bayağı kapattık yani.
Biz turuncuyduk değil mi?
Aynen. Öyle böyle değildi.
Turuncu da en üstte. Şansa. Adam mı geldi? Yok.
Hayır. Yok yok benim.
Bundan sonra böyleyim aga. Başka. Hala kendimi facecam'miş gibi hissediyorum. Oğlum burayı kapattın da. Aa adam geldi.
Adam mı geldi? Ya bunlar ne hack ya? Nasıl bir hack bunlar ya? Kaçıyor şerefsiz.
Ne ara geliyorlar hiç bilmiyorum ya.
Kaçıyor kaçıyor, korktu bizden. Demirle vurdum.
Ha ortaya yol yapmış bizimkiler ki.
<laughs> Çok komik bir şey oldu.
Aynen geldiği gibi geri gitti.
Neden korktu biliyor musun? Demirlerden. Dediler beni kesecek şimdi. Demirlerle beni harcayacaklar burada.
Bir de çaktırma ben ona makro bastım.
He.
<laughs> Yani gençler.
Bana kılıç yapsana. Bana kılıç yapsana.
Ha?
Kılıç.
Tamam. İstediğin kılıç olsun oğlum dur. Sana taş kılıç yapacağım. Ya da al sen bunu.
Bir chest yapmam lazım. Chest yapmam lazım.
Al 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 arkanda kılıç var.
Dur. Nerede?
Arkana bak göreceğim.
Tamam. Burada. Bir de şey yapmam lazım. Neydi o?
Arkadaşlar farklı bir serverda oynuyoruz. Yani altınlar açık değil, diamondlar açık değil, ortadan kalkmalı. Genellikle bu serverda oynayacağız artık.
Yemek ister misin?
Ha?
Yemek.
Yok, aldım ben ya.
Ne alacaktım? Chest alacaktım. Chest unuttum.
Biz turuncuyuz. Turuncular kırılmamış.
20 demir var mı?
Ha? Al orada vardır.
20 demir. Tamam 20 oldu.
Ben gideyim kendim adam birkaç tane daha yemek alayım. Adam geliyor sanırım.
Geleceği varsa göreceği de vardır evet.
Evet. Aynen öyle pampa. Gel.
Bir dakika chest koyayım da şuraya.
Ölümüne makyaj. Ha?
Chest koyayım da bir.
Ha. Ben şu yolu kıracağım bu arada, söyleyeyim.
Yani ya mantıksız bence.
Şuraya da aralara iki tane kum taşı koyuyorum. Bak geçerken düşmeyelim diye.
Tamam.
Çünkü map çok sıkıntılı biliyorsun.
Hı hı.
Şu yolu da kırayım, bize gelmesinler.
Şey kazma yapayım mı?
Ha yok yok, ben yapmıştım. Şimdi yan adaya gidelim, gel.
Tamam bir dakika geliyorum. Şunları eşyalarımı koyayım da. Ajan X.
Ajan X'in dibine vuracağız.
Bulacağız, kıracağız, bulacağız.
Vuracağız, kıracağız.
Nereye gidiyoruz?
Şuraya gel, benim olduğum yere. Dikkat et, shift basarak gel, düşmeyesin. Yol yapıyorum 2 dakikada. Adam gelirse söyle.
Şu anda adam bizi görmedi. Görmedi. Görünmedi.
Shift bas.
Görmedi. Görmedi galiba. Galiba görmedi. Hadi görme sakın. Sakın görme sakın. Sakın sakın. Sakın. Görmedi galiba adam. Yok yok. Görmedi. Görmedi görmedi. Çabuk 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 çabuk.
Göremez oğlum. Biz Ajan X kralıyız.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Arkamızdan birisi gelse bu yolları da kırsa görmezler ha. Ay. Oldu mu bu şimdi?
Oha, shift'e basarak öldüm.
Lan ne ara?
Ana!
Ne oluyor lan?
Oha!
Diyorum ben.
Oha, yanındayım, yanında.
Biliyorum, görüyorum.
Kazma var mı?
Var kanka.
At bana, adamları oyala kırarız.
Dur bir dakika oğlum. Ajan X'lik yapacağız. Oğlum shift'e bassana. Gel şuraya shift'e bas. Gel.
Şşş.
Yanıma gel yanıma.
Adam bizi gördü.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Oğlum ben eve doğdum la.
Kaç kaç yürüyemiyorum.
Sen de pampa. Ben adamı
Ya yürüyemiyorum ki. Yürüyemiyorum, açlıktan geberdim.
Aa.
Yemek yiyecek zamanım da yoktu.
O zaman bir kazma al. Bir de yemek al. Basalım direkt. Bir de sen blok alsana, blok al.
Aynen al. Var oğlum, burada chest'te var. Yuh.
Kaç tane var?
Blokların hepsini almışlar abi.
Şerefsizler.
4 stack vardı orada.
Al bütün, bayağı bir blok alalım.
Alırım da bir savaş malzemesi almam lazım. Of, 32 demir diyor.
Ben şey tane aldım.
Ne?
52 tane aldım.
Ne? Blok.
Ha. O yeter bence. Çünkü yol yapık zaten.
6 tane demir, aman 6 tane bloğum oldu. Bir tane kazma yapıp geliyorum.
İnşallah bizim yolumuzu fark etmemiştir. Ben yine Ajan X'e gidiyorum. Aa, gördü lan. Orada bekliyor, gerizekalı, görmedim sanki.
Geliyorum ben de. Ajan X yapacağız oğlum, gel.
Oğlum Ajan X yapamayız, adam fark etmiş, orada bekliyor. Bazen oraya gidiyor, bekliyor bizi.
Sokarım oğlum beklemesine.
Bak bak yukarı bak.
Ok yok kanka. Bana ne, kaybedeceğim bir şey olmadığı için ben direkt uçuyorum yani.
Ya aşağı at ya. Hadi aşağı atalım şu şerefsizi.
Lan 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 lan. Oha. Lan bizim yumurtayı kim kırdı?
Kimse kırmadı la.
Kırmış, ben eğlendim.
Kahretsin. Ne alaka?
Oo. Bizim takım hiçbir boka yaramıyor ki. Hepsi ortaya yol yapmış. Ne var yapıyorsun amına koyayım ya.
Dur ya. Ben ortaya o gelen yolu kırmıştım. Bir daha mı yapmış bu bizim gerizekalılar?
Yapmış oğlum, baksana bizim yumurta kırılmış.
Evet kırılmış. Şuradan yol açılmış.
Burası değildi bizim.
Atlamış. Buradan da kırmış.
Bizim takım hangisi yerdeydi?
Ya şurada ya. İki adanın ortasında. Ben buldum. Kırmışlar.
Oo, bizim takım hiçbir şeye yaramıyor.
Sanırım ben bu videoyu koymayacağım Saadettin.
Neden?
Oğlum 2 dakikada kaybettik. Bir tane de zaferli videom olsun.
Tamam ya, koymayalım. Hadi.
Gençler belki bu videoyu koyarız. Belki de koymayız. Videosuz kalırsa koyarız da.
Aynen.
Ya öyle bir şey olmaz genellikle de kalırsa koyarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.